Oğlum gidiyoruz. Oğlum dur. Oğlum gidiyoruz. Işıkları aç. Işıkları kapat. Oğlum gidiyoruz. Işıkları kapat. Oğlum gidiyoruz. Oğlum dur. İnsan taşıyan drone, yani uçan araba projesi olmuştu. Ondan sonra hayvanlara yönelik bir sosyal proje yapmıştım. Akıllı sokak kulübesi projesi yapmıştım. Bu projeyle yani yem falan veriyordu hayvanlara. Uzaktan GSM kontrolüyle kontrol edilebiliyordu. Şimdi de yıllardır kapının önünde çalışmayan bir vaziyette duran araba vardı. Bu arabayı önce sanayiden eski araba parçalarıyla parçaları toplayarak birleştirdim. Kendim çalıştırır vaziyete getirdim. Sonra dedim neden olmasın bu arabaya da, yani 1983 model araba ama bu arabaya da belki yazılım yapabiliriz dedim. Kendi Arduino geliştirme kartlarını kullanarak, yazılım kartlarını kullanarak, kendi yazılımımı yaparak bu arabayı hem sesle çalıştırabilir, kapatabilir, ışıklarını açabilir, kaloriferini kapatabilir vaziyete getirdim. Ama diğer GSM modellerle, yani arayarak veyahut da kendi hareket edecek potansiyele sahip altyapıyı hazırladım. Şu an elimizdeki imkanlarla sadece çalıştırıp ışıkları yakabiliyoruz. Kaloriferler açabiliyoruz. Yani diğer altyapıyı da hazırladım. Yazılımı da falan tamamen duruyor. Malzemeler alıp, yani malzemeleri alabildiğimizi alıp kendimizi yaptığını yapıp arabaya takıp hareket etme ve dümenleme sistemini de ekleyeceğim.
Sistem nasıl çalışıyor? Kısaca
Sistem üzerinde atmış olduğum yazılım sayesinde telefondan Bluetooth bağlantısı yaparak kendi gömülü sistem yazılımı attım. Buradan söylemiş olduğum kelimeleri tek bir satır koda çevirerek arabanın marş motoruna güç veriyor. Marş motoruna ben her dediğim komutta farklı bir kablolara veyahut da rölelere güç veriyor. Oradan da araba kendi kendine çalışıyor. Eğitim hayatım biraz farklı yönde. Ben liseyi İmam Hatip'te <laughs> okudum. Üniversiteyi sağlık bölümüne gidiyorum. Ama kendim ansiklopedi olsun, yani internet adresi ve browserlar olsun, oradan öğrenerek böyle şeyler yapmaya başladım. Yazılımı da internetten kendim öğrendim, hiçbir ders almadan.
Elektronikle ilgili bir ileride bir okul veya başka bir şey düşünüyor musunuz?
Elektronik okul düşünüyorum ama sınava gelince yapamıyorum. Ben biraz matematik dersim kötü. O yüzden yapamıyorum.
Ya elim yani diploma sahibi olmasak da eminim ki bir mühendis kapasitesine ulaşacağımı zannediyorum. Yani kendim böyle geliştirerek, böyle şeyler yaparak kendimi öyle geliştirmeyi düşünüyorum.